Hazır mısın Baturay?
Hazırım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Baturay'la bir dakika challenge yapacağız. Efsane serimiz. Onun ağzına sıçmak için iki şık Instagram ve WhatsApp kontrolü.
Merhaba arkadaşlar, ben Baturay.
Ne seçiyorsun? Instagram mı WhatsApp mı? üç, iki, bir, başla. Evet. <laughs> Bekle dur. Taylan'a ne yazacaksın? Göbeğini sikem yazmış. Niye göbeğini sikem? Keşke doğmasaydın. Niye öyle dedin oğlum çocuğa? Beni terke ne yazıyorsun? Sıkın, sikinti var mı ne? <laughs> Bana par parodi çekelim. Ha, tamam bitti süre. <laughs> Yani lan kendime çekmedim daha, sakin ol Kaya demiş.
Ay, da konuşup şaşırdım oluyor.
Ses attı lan adam, dur bakayım ne dedi.
O zaman arkadaşına saygılar.
<laughs>
<laughs> Neyi seçiyorsun? <laughs> Instagram'a girdi. Evet, Damla'ya ne yapacaksın?
Evet. Gönderelim.
Mesaj gönder.
Bak önerilenlerden üçüncüsünü.
Aşkım. Hayır oğlum, sevgilisi var.
<laughs> Kalp, bak tekrar geldi bir öneri.
Hayır şerefsiz.
Tamam, bunu gönderiyoruz. <laughs> Hadi.
Hayır salak diye Damla'ya aşkım yazıp kalp gönderdim.
Kanka sana yardımcı olalım, tamam.
Şerefsiz. Beni takipten çıkacak.
<laughs> Taylan yazıyor yeni. Bak her gün yazmış.
Ne yapacağım?
Bugün de biz tamamlayalım.
Ne yazmak istiyorsun?
kırkıncı
Niye öyle şey yazdın ki?
kalp kalp kalp.
<laughs> Furkan'a ne yazacaksın? Ne yazmak istiyorsun Furkan'a?
Beni asla geçemezsin, ben senden daha iyiyim falan yazsak kötü mü olur?
<laughs> Oğlum manyak, manyak mısın oğlum ya?
Ve kalp at. Ya şu gülüşünü yap, şu piç gülüşünü yap, şu piç gülüşünü.
<laughs> Ya.
<laughs> Oldu.
Oğlum ya. Ya oğlum ya, çık git ya.
Oh.
<laughs> Yeah, bir turda ben kazandım. Koyduk. Telefondan WhatsApp aç. Kaydet bu fotoğrafı. Artıya tıkla.
İstemiyorum. Bir efekt vereyim mi?
Hayır, efekt verme. Sevişirken ben.
Ya <laughs> ya ya.
<laughs>
Ya seni ben psikopanı sikeyim.
Öpücük at, öpücük at.
Sevdik.
İnsanlar etiketleye bas. Atakan'a, Atakan yaz, Atakan. Tamam, bir daha etiketle.
Galiba.
Elif Yalçın. Bir daha etiketle. <laughs> Beyza Ali etiketle. Heh, bitti de.
Kim ben?
Bitti de.
Basamam ki. <laughs> Ben bunu yapamam.
<laughs> Tamam bekle, tamam.
on saniye, tamam mı?
Hayır on saniye değil. Şimdi başka birine gireceksin.
Çabuk ol o zaman.
Ee, bekle. Aşağı in. <laughs> Heh, ona tıkla. İler, ileriye bas. Şey yaz, şey yaz. O en son üstteki fotoğrafı at ona. <laughs> Beğendin mi bebek yaz sonra da.
No.
<laughs> Beğendin mi bebek.
Allah seni
Heh, <laughs> tamam geri git.
yeter ama.
Şey... Aa, bu bir şeyler yazmış. Görüntüyü görmek istemeyeceklerin için bulanıklaştırıldı. Bir daha tıkla bakayım ona. <laughs> Beni beğendin mi böyle yaz. Pe- bebek yaz bir de.
Ya yeter, ne olur yeter, dur.
<laughs> Tamam bu kadar.
Dur şunu kaldırayım ne olur.
Evet. Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz.
Başla.
Babam.
Hayır hayır. <laughs> Ya, ya ben seni yazmadım bak.
<laughs>
<laughs> Uyuyor adam içeride, yazma. Ben sakın bir şey yazma. <laughs> Evet, kafanı sikeyim senin. İçeride.
Sigara.
Ya Enes ya.
Ama konuşmak istemiyorum.
Yeter yeter.
Lütfen anla beni. <laughs> Annem.
Yazma yazma. Oğlum sen bittin lan. Daha bunun devamı var zaten. Benim daha bir hakkım daha vardı.
<laughs> Ben sigara <laughs> kullanıyorum.
Sıçtın sen sıçtın. Sıçtın.
Beni anlamanı bekliyorum. Niye hiç konuşmanız yok oğlum annenle?
Lan ya.
Heh tamam yazdım.
Yeter bitti bitti bitti.
<laughs> Seç.
Ne seçsem?
üç, iki, bir, başla.
Kardeşim.
Orkun'a ne yazacaksın?
Az. Benim.
Hep benim yaptığım <laughs> videoları yapıyorsun.
<laughs>
Yapması gerekiyor. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Volkan abiye ne yazıyorsun? Ne haber moruk? Turgut Ekim en nefret ettiğim. <laughs> Hayır. Süren bitti, süren bitti. <laughs> Kendi bo- Tamam, son bir tur daha yapacağız şimdi.
WhatsApp'a girelim. İntikam zamanı.
Bu ne oğlum?
Şunu alalım.
Oğlum bu ne?
<laughs> Al bunu.
<laughs> Bu ne oğlum?
Al bunu.
Ne?
İleri, ileri.
Ne, ne yazayım?
Aynı yerden vurmaya devam sonra.
Peki.
Furkan Yaman tamam. Bir daha tıkla.
<laughs>
<laughs> Tamam bir tane daha.
Ya, İnsan ol ya.
Sonra bir de kim olsun? Alt tireli bir insan var.
Ya, ya bir şuraya çak atayım.
Heh tamam bitti.
<laughs>
Şimdi. Şimdi bitti. Benimle birlikte değil.
Ya.
Benimle oturmak isteyen var mı ya direkt? Heh. Bir de, bir de yapabilir miyiz onu?
Ya.
Heh, tamam. Tamam şimdi.
Oğlum sapık mıyım ya?
Şimdi ana sayfana gelelim.
Ya oğlum bu ne ya?
O paylaşılıyor mu?
Ya ne istiyorsun?
Tamam. Aslında o yazmamıştı yavrum.
<laughs> Ya oğlum ya.
Hı. Hayır ikilik değil. Sen bana kaç kere yazdırdın?
Tamam hadi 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 hadi.
Gel şimdi ana sayfaya gel bakalım.
Ya şerefsizlik yapıyorsun. Ya ne yazacaksın?
<laughs> Yaz yaz.
Ne yazabilirsin oğlum?
Yaz. Kime çılgın çocuk diyorsun lan sen <laughs> yazsana be.
<laughs>
Bir daha bir daha benimle dalga geçersen telif atarım ha.
Ya, ya hayır. Ayıp. Ya hayır. Denmiş kardeşim yazdı. <laughs> Murat orada. Ya oğlum Murat ben ne oldu beğenmiş.
İndir bakayım.
<laughs>
Yaz Murat abi yaz iyi fikir. <laughs> Beğendin mi yakışıklı yaz.
Ya.
Bundan sonra iki tane kaldı.
Ya.
Ha. Abi hacklenmedi ben yazdım yaz. Tamam bundan sonra bir tane kalıyor. Kardeşim
Şerefsiz. Zeki çocuk oğlum. İnandıramazsın onu.
adamsın abi.
Ya oğlum ya.
Oh, tamam tamam.
Tamam hadi herkese baktım. Bence bu bir hakkım gitmiştir bu sırada.
Murat abi yazmayayım.
Ne istiyorsun al.
Madem artık girdik zaten artık.
Al. Ne ne istiyorsun?
Artık geri dönüş yok.
Ne alacaksın ya?
Öne, ha, öne, tamam bir daha önerilenlerini yazalım. Tamam gönder. Tamam yeter bu kadar. Artık daha fazla bahsetme.
Ağzına sıçayım. Bıraktım artık. Cevap vermek istemiyorum insanlara.
Ben de anladım adamı kanka.
<laughs> Neyse kendinize iyi bakın. <laughs> Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Baturay'a da sigara hayatında başarılar diliyoruz.
<laughs> Diyorum ki Enes bilgisayardan bağlandı yazıyor diyorum.
Buradaki videoya tıklayarak çok güzel videoya gidebilirsiniz.
Yalan söyleme diyor.
<laughs> Buradaki videoya tıklayarak çok güzel videoya gidebilirsiniz.
Anlamıyor ki.
<laughs>